Evet arkadaşlar. Fındığın kilosu 18 milyon lira olduğundan dolayı dağ, dere, depe, taş, yama, bayır, kökleme dikmeye devam artık. Köklememizi böyle kenara koyuyoruz. Ve kazmamızı alıyoruz elimize. Kabanlığın içinde kökleme dikmeye devam.
Toprak arıyoruz.
Allah izin verirse bunun dibine de aşağıdan sırtımızına sepetine şeye getiriyoruz toprak.
Emre.
Burada yuğulanıyoruz tabii ki.
Yuvalanma sakın.
Evet arkadaşlar. Köklemeyi diktikten sonra toprağı buluşturuyoruz.
Bu da boğa. Boğa mı dikiyor? Seni çağırıyor bu.
Buluştuğu zaman fındık ya verir ya vermez. İnsafına kalmış bir şey. Ne? Diyecekler. Çavuş bizim gibi ama sırtıyla dereden toprak getirmiyorlar sepetine. Diyecekler sırtına toprak getirmiyorlar.
Bunlar ne yapıyorlar?
Bunlar yukarıdan yuğuluyorlar toprağa. Evet, köklememizi alıyoruz ama toprak yok. Maalesef. Ama lakin
Olduğu kadar ya.
bu malı böylece yerleştiriyoruz. Ama toprağımız yok tabii ki. Şehil ada görüldüğü gibi. Güllüğün kafasını da kırıyoruz ileri geri. Toprak aramaya devam. Ha buranın toprağını analiz yapmaya götürsek herif bize göster 200 çeşit gübre. Bunu havruya koyun. Bunu havruya koyun. Evet arkadaşlar. Allah'a çok şükür. Köklemenin ucu toprağa değdi gibime geliyor.
Kazmayı da kırmışsınız ya.
Evet. Kazmayı mazmayı artık. Fındığın kilosu 18 lira.
Olduğu zaman
Kazmayı alısı yapıp 5 milyona yapıyor körükte. Kazmayı 5 milyona yaptığı zaman 18 milyonla kaç kazma alıyorsun?
3 tane alırsın.
3 tane.
2 lirada 3 lirada cebine kalır.
Yani 2 kazma alırsın.
3 lirada cebine kalır.
Tamam.
Çay parası.
Çay parası tabii ki. Baktın çay içesin yok, hemen alıyorsun eline. Bir nefes kup.
3 lira mı?
5,5 lira.
Pahalı ya.
Aynen şey gibi olduk ya, ağaç kakağın gibi taşın böğründe toprak arıyor.
Kapatıyorum.
Evet, kapar diyorsun, aşağıdan kaldirikli yerden de çekiyoruz.
Tamam. Bunda ikinci video.